Bir tane mevlüte şeyhin birini çağırıyorlar. Şeyh geliyor, oturuyor, başlıyor dua etmeye, ellerini açıyor, dua ediyor, mevlüt okuyor. Öyle böyle derken bir anda şeyh kendinden geçiyor. Hoş diyor, hoş diyor. Millet bakıyor, şeyha ne oldu böyle? Ondan sonra şeyh iyice kükreyerek, milletin baktığını fark edince iyice kükreyerek hoş, hoş diyor. Sonra oradan biri sakince soruyor. Şeyhim sana ne oldu böyle diye. Yok yok bir şey yok diyor. Kabe'nin etrafında bir köpek dolanıyor da diyor. Onu kovuyorum diyor. Neyse bunu dışarıdan evin sahibi kadın görüyor. Pilavlar yapılıyor, etli pilavlar. Herkesin önüne etli pilavlar konuluyor. Tabii şıhın önüne etsiz bir pilav gidiyor. Şıh çok zoruna gidiyor. Dönüyor, yenge hanım diyor, ben size ne yaptım diyor. Herkese etli pilav koydunuz. Bana etsiz pilav koydunuz. Yenge hanım buna bir cevap veriyor. Şıh Hazretleri diyor. Ta Kabe'deki köpeğin Kabe'nin etrafına işediğini görüyorsun da etin pilavın altında olduğunu nasıl görmüyorsun acaba diyor.